3-4-2017 tarihi itibariyle resmen kurulmuş olan TBT Der hepimiz için hayırlı olsun. Ben önce kahvaltıya başlamadan önce yönetim kurulunu tanıtmak istiyorum. O kahvaltının sonunda sizlere üye formları dağıtılacak. Herkes yönetim kurulundan kime yakınsa ulaştırılması kolay olsun diye üye formlarını doldurup eksiksiz olarak istenen evraklarla birlikte yönetim kurulundan bir arkadaşımıza teslim ederse biz de kuruluş işlemimizi, üye kayıt işlemimizi tamamlayarak 6 ay içinde, 6 aydaki süreyi de söyleyeyim, en son günü 3 Ekim. Yani biz Eylül ayının sonunda derneğin ilk genel kurulunu yapıp 2 yıllığına yeni yönetimi seçmemiz lazım. Şu andaki yönetim kurulu 6 aylığına geçici yönetim kuruludur. Şimdiden herkese teşekkür eder. Yönetim kuruluna başarılar diliyorken yönetim kurulunu tek tek sahneye davet edeceğim herkesin tanıması için. İsmail Yaman. Herkes Savaş Yaman biliyor ama biz İsmail Yaman biliyoruz. Başkan. Aziz Yılmaz, Başkan Yardımcısı.